Merhabalar, Lezzeti Tarif kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karadeniz'in olmazsa olmazı hamsili pilav. Hadi buyurun tarife geçelim. Kuş üzümüm var, yarım çay bardağı kadar, onu ıslattım. Hamsilerimi temizledim ve kılçıklarını çıkarıyorum. Kılçıklarını çıkardıktan sonra yıkadım. Tuzluyorum. İyice hamsilerimizi karıştıralım. Tuzunun içine geçmesini sağlayalım. Tavamızın tabanını yağladık. Hamsilerimizin parlak yüzeyini mısır ununa bulayıp dizmeye başlıyoruz. Ortadan başlıyoruz dizmeye ve üst üste gelecek şekilde dizelim arkadaşlar. Kızardıkça araları açılıyor hamsilerin çünkü. Böyle kenarlardan da aşağıya sarkıtalım hamsilerimizi. Tencereme yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı, bir adet de soğanım var. Bunları güzelce kavuracağım. Kavrulduktan sonra soğanlarım üzerine iki su bardağı suda beklettiğim pirincim var. Onu ekliyorum. Üzerine yeni bahar, tuz ve karabiber ekledim. Kuş üzümlerimi ekledim ve dolmalık, dolmalık fıstığım vardı bir paket, onu ekledim. Limon damlattım birazcık. Bunları da güzelce kısık ateşte beş dakika kadar kavuralım ve üzerine kaynamış suyu ilave edelim. Kapağını kapatalım. Suyun çekmesini bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel suyunu çekti. İç pilavımızı boşaltıyoruz. Düzeltiyorum. Ve kenarda kalan hamsilerimi, sarkıttığım hamsilerimi içe doğru üzerine kapatıyorum. Burayı da kalan hamsilerimle tamamlayacağım. Kapatacağım hepsini. Yine aynı şekilde üst üste gelecek şekilde. Bu sefer e, parlak yüzeyleri üstte kalacak şekilde dizeceğiz.
Pişmiş hali. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer tarifte görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.